Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendime hazırlamış olduğum home server'ıma yeni bir hard disk kurulumu yapacağız. Bu home server'ı nasıl kurduğumu izlemediyseniz henüz açıklamalar bölümüne video linkini koyarım. Ayrıca şu an belki ekranda görebilirsiniz. Onu ayarlayabilirsem bir şekilde bilemiyorum. Açıklamalar bölümünde home server'ı nasıl ayarladığımı, eski laptopumu yeni home server'ı nasıl çevirdiğimi görebilirsiniz. Bugünse başka bir eski bilgisayarımdan çıkarmış olduğum, o bilgisayar birazcık ölüydü. Yoksa onu da server'a çevirecektik. O bilgisayardan çıkarmış olduğum bu 500 GB'lık hard diski bu home server'ıma aktaracağım. Bunun içerisinde 80 hatta 75 GB'lık bir hard disk vardı ki bu da işimi görmeyecek. O yüzden böyle 500 GB'lık bir hard disk buldum kendime. Bunu içerisine monte edeceğiz. Sonra da içerisindeki eski verilerimizi, Windows'un vesaire tekrardan bu hard diske aktaracağız. Şimdi ilk olarak kasanın parçalanmasıyla başlayabiliriz. Artık ne derler buna? Hemen şöyle hızlıca kasayı çıkarayım dışarıdaki. Evet, şu anda tüm vidalar sökülmüş olmalı. Şimdi kasayı ayırmaya çalışacağım. Aman şöyle vidalar da şöyle çıkanlar çıksın. Çıkmayanlar da aynen şu şekilde. Düşen vidaları toplayalım şöyle bir kenara, kaybolmasın onlar. Şimdi kasayı ayırmaya çalışacağız. Ve gördüğünüz gibi kasa ayrıldı. Şöyle altında birazcık bakacak olursanız ufak bağlantılar var. Gördüğünüz gibi bunları da koparmamaya dikkat edin. Hemen şöyle. Aynen öyle. Şu anda klavyeyi kaldırdık. Bunu bir kenara koyuyorum. Şu şekilde tekrar altını kontrol edeyim. Vidalar düşmüş mü? Evet. Şu iki vidayı da alıp bir kenara kaldırayım. Ve gördüğünüz gibi kasaya eriştik. Şurada da eski hard diskimizi görüyorsunuz. Şimdi bu hard diski buradan çıkarıp yerine yenisini takacağız. Bu birazcık şey olacak. Değişik bir işlem olacak. Çünkü hatırlıyorum burada birkaç temassızlık sorunu vardı. <laughs> Onları biraz düzeltmem gerekecek gibi. Şu kabloyu hemen kenara kaldırıyorum. Bu tür kablolara dikkatli olun. Çok kolay kopabiliyorlar. Birazcık şöyle kadraja sokmaya çalışayım. Aynen öyle. Bakıyorum şu an bunu tutan bir şey var mı diye. Evet, tam şu iç kısımda bir vida var. Onu almak için şu komponenti sökmem gerekecek. Burada bir tane kart reader'ım ve USB girişim var. Onu çıkarmam gerekecek. Şöyle hemen onu da çıkarayım. Şu vida da onun. Vidaları da birbirine karıştırmayalım. Şimdi bunu direkt buradan kaldırıp alıyorum. Zaten az önce kablosunu sökmüştük. Burada da kart reader'ımız ve USB okuyucumuz. Şimdi burada tam şöyle yatay yere tam paralel bir tane şey var. Vida var. Onu nasıl çıkaracağımdan pek emin değilim. Birazcık büyük bir tornavida var elimde. Küçük bir şey yok. <laughs> Şöyle oraya nasıl girecek pek emin değilim şu an. Ki zaten de girmiyor gibi.
Hemen küçük bir tornavida bulup gelelim en iyisi. Evde şöyle bir kalem tornavida buldum. Bununla bir deneme yapacağım. Yine de hala çok şey görünüyor. Şöyle bakacak olursanız zaten yine açılı girmem gerekecek. Ama sanki şöyle ucunu çıkarırsam bir oraya ulaşabilirim gibi. Şöyle çok sıkmamışımdır umarım önceden kalma şeyle. Biraz böyle deneyeceğim. Olmazsa daha açılı bir şekilde girmeye çalışacağız. Ki olmuyor gibi. Biraz zorlamamız gerekecek o vidayı. Evet, çıkıyor gibi ufaktan ama dediğim gibi biraz zorlamamız gerekecek burayı. Evet, biraz pense yardımıyla şey çıkarmayı başardım. Bu küçük vidayı. Bunu da hemen şöyle kenara kaldırayım. Ve hard disk şu anda çıkabilir durumda. Direkt buradan çekip çıkarıyorum. Ve bu da eski hard diskimiz. Şimdi bunu alıp içerisindeki verileri şu yeni hard diskimize kopyalamamız lazım. Bunun için de asıl bilgisayarıma dönüyorum hemen. Gördüğünüz gibi şu şekilde iki hard diski de kendi bilgisayarıma geçici bir şekilde bağladım. SATA kabloları ve güç kablolarını. Şimdi kalan işlemleri bilgisayardan devam edebiliriz.
Şimdi ana bilgisayarıma geldim ve gördüğünüz gibi şu New E adı altında yeni hard diskim, şu yerel disk D'de de eski hard diskim görünüyor. Hatta shared klasörüm de burada gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içerisindeki dosyaları yeni hard diskimize taşımamız lazım. Bunun için de MiniTool Partition Wizard diye bir uygulamadan yararlanacağız. Bunu muhtemelen duymuşsunuzdur bu tür işlerle uğraşıyorsanız. Uygulama tamamen ücretsiz. Tabii ki de premium versiyonları da var ama ücretsiz kısmı bizim işimizi görüyor. Şimdi buradan ilk olarak eski 75 GB olan diskimi seçiyorum. Eski bilgisayarımdaki diskimi seçeceğim yani. Bunu seçtikten sonra burada Copy Disk seçeneği var. Bu Copy Disk seçeneğinden yeni diskimi seçeceğim. Bu da şu disk 3 olması lazım. Aynen öyle. Disk 3'ü seçiyorum. Next diyorum. Burada da tüm verilerin silineceğini söyleyen bir uyarı var. Bunu da dikkate alarak yes diyorum. Tüm verilerin silinecek çünkü. Daha sonra Fit Partitions Entire Disk seçeneği seçili olarak Next diyorum. Buradan da OK diyorum. Çünkü BIOS'tan yeni boot diskini seçmemiz gerektiğini söylüyor. Buradan da OK diyorum. Yine aynı uyarıyı burada da yapıyor ve Finish diyorum. Daha sonra buradan da Apply diyerek işlemi başlatıyorum. Şu anda verileri aktarmaya başladı. Bu birazcık zaman alabilir. Evet, gördüğünüz gibi şu anda tüm değişiklikler tamamlandı diyor. Buradan tamama basıyorum. Artık bu uygulamayla işim kalmadı. Kapatabilirim. Ve gördüğünüz gibi diskler kopyalanmış. Şimdi bunu serverımıza tekrar takabilirim.
Şimdi yeni hard diskimizi serverımıza bağlayabiliriz. Hemen gerekli portlara doğru bir şekilde taktığımıza emin olalım ki sonra başımız ağrımasın. Ve şu an galiba doğru oldu gibi, evet. Şu anda şeyi kilitlemeyi tekrar düşünmüyorum. Bu kilit vidasını takmayı tekrar düşünmüyorum. Çünkü birkaç kere daha çıkarmam gerekebilir. Gerek yok yani. Zaten takması da bir o kadar zor. Şu kart okuyucumuzu tekrar takabiliriz yerine. Hemen şöyle Yerine de yerleştireyim bunu. Yerine oturdu. Şu da kart okuyucunun vidası olsa gerek. Buraya yerleştirelim. Vidalayalım hemen. Zaten üstüne kasamız geldiğinde kasamız şey yapacaktır. Tutacaktır hard diski yerinde. O yüzden çok da dert değil şu an bizim için. Bunu doğru mu taktım ben? Evet, doğru taktım. Gerekli portları da bağlayalım şöyle. Gözüm de görmüyor ki orayı. Tamamdır. Kart okuyucumuzu da anakarta bağladık diyebiliriz. Şuraya takarsak. Evet, kart okuyucumuz da bağlandı. Şimdi tekrardan şu üst kasanın klavyenin bağlantısını yapabilirim. Bu şekilde buraya yerleşecek. Tabii ilk olarak alttaki kablo bağlantılarını yapmam lazım. Buraları hızlıca geçebiliriz. Sıkıntı yoktur. Ve iç kablo bağlantılarımızı da yaptık. Şimdi de dişlerini oturtturup şu şekilde arkadan vidalamaya başlayabiliriz. Hemen şöyle kapatalım ekranı. Çeviriyorum. Şöyle birazcık daha sıkıştıralım. Tamamdır. Şimdi tekrardan vidalarını sıkmaya başlayabiliriz. Evet. Hard diskimizi değiştirdik. Şimdi ben hızlıca güç bağlantılarını yapayım laptopum ve bir test sürüşüne başlayalım. Evet, güç bağlantılarını yaptım. Ve şimdi hemen şöyle açma tuşuna basıyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç karşılayacak bize. Ve gördüğünüz gibi Windows'umuz da karşımıza geldi. Hemen şöyle bir giriş yapalım. Ve gördüğünüz gibi uygulamalarımız da duruyor. Şu an pek görebiliyor gibi değilsiniz. Şöyle göstereyim. Uygulamalarımız ve klasörlerimiz de duruyor. Bir sıkıntı yok gibi. Böylece hard diskimizi de güncellemiş olduk. Serverımızın daha fazla alanı var. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.